Mitral kapak hastalıklarında ilaçla tedavinin yetersiz kaldığı durumlarda ya cerrahi olarak tedavi önerilmektedir veya kateter yöntemiyle mitraklip önerilmektedir. Mitral kapak hastalıklarında her zaman ilk tercih cerrahidir. Çünkü hem uzun dönem sonuçları açısından olarak bakıldığında hem de hastanın göreceği fayda açısından bakıldığında ilk tercih cerrahi. Cerrahinin yapılamadığı durumlarda, yani hastaların çok kırılgan olduğunda, ameliyat riskinin yüksek olup hastanın hayati riski olduğu durumlarda ikinci tercih olarak mitraklip yöntemi kullanılmaktadır. Kateterle yapıldığı için hastalara daha az zarar vereceği için tercih edilmektedir. Peki biz hangi hastalarda cerrahi tercih ediyoruz? Hangi hastalarda mitraklibi tercih ediyoruz? Mitraklibin etkin olduğu yer çok kısıtlı aslında. Yani ileri mitral yetersizliği olan hastalar olacak ve bunun yanı sıra da hastanın ameliyat olamayacağı durumlar olacak. Bir yandan can kurtarıcı şekilde durmakta ama etkin olduğu yer çok kısıtlı. Mitral kapak hastalıklarının hepsine karşı cevap olacak şey ilk tercih tabii ki cerrahi. Mitral kapak hastalıklarında biz Medipol Mega Üniversite Hastanesi olarak her türlü ameliyatı yapabilmekteyiz. Burada özellikle ama özellikle kapakların tamir edilmesi, bu çok önemli hastalar için, uzun vadede hastaların avantajına olan bir durum. Bunun yanı sıra kapağın değişmesi ameliyatları da çok rahatlıkla yapılabilmekte. Tabii burada yöntem olarak da cerrahi yöntemler için de farklılıklar var. Standart ameliyat olarak yapabilmekteyiz. Onun yanı sıra minimal invaziv dediğimiz küçük kesiyle 5 santimlik yaralardan, meme altından, ben hep söylüyorum, kendileri bile yaralarını göremeyecek kadar küçük oluyor. Bu da bir avantaj. Biraz daha küçültmek gerekirse işi 3-5 santim robot yardımı ile de bu ameliyatlar rahatlıkla yapılabilmekte. Şu anda mitral kapak tamiri ile ilgili başarı oranımız %98 civarında. Yani bu şu demek, bize mitral kapak yetersizliği gelen hastalarımızın %98'ini tamir ediyoruz. Sadece %2'sinde değişme yapıyoruz. Bu da bizi referans merkez yapıyor. Çünkü dünyada da kabul edilen her türlü mitral kapak hastalıklarında eğer %95'in üzerinde tamir yapabiliyorsanız bu sizin referans bir merkez olduğunuzu gösteriyor. Daha üst seviyede kapak tamiri konusunda referans olabilecek bir merkez haline getiriyor.